Şimdi Türk ırkı dediğimiz zaman biz bir Altay ırkı diye bir ırk bilimsel literatürde mevcut. Altay ırkı diye. Bu Altay ırkına mensup kişiler işte bizim bildiğimiz Moğollar, Türkler, e, Tunguzlar ve biraz değişmiş olmakla beraber Çinliler, Çinlilerin etkisiyle Korelilerdir. Evet. Korelilerdir. Bunların hepsinin geldiği yerler senin biraz evvel söylediğin gibi Baykal Gölü'nün kuzeyindeki ormanlarda yaşayan insanlardı bunlar.
Şey söyleyelim isterseniz. Güney Sibirya'da bugünkü Hakasya. Yani Hakas Türklerinin yaşadığı yer milattan önce iki bin beş yüzlerde ilk Türk ana yurdu.
Evet.
Şimdi yalnız Güney Sibirya, Güney Sibirya derken dikkat edelim.
Yani o
Burada Türklerin ilk ortaya çıktıkları yerler orman, ormanlık alanlar.
Ormanlık alanlar.
Dolayısıyla stepin kuzeyi. Ben işte yaptığım çalışmada e, buzulların kalkmasından, yani bugünkü iklimin oluşmasından sonra şöyle bir harita oluşturduydum. Ne kadar görünüyor bilmiyorum tabii, siyah olarak çizdim. Elimle göstereyim. Burası bir Avrasya haritası. Bakın şuradan parmağım kalınlığında bir bölge uzanıyor ve şuraya doğru geliyor. Burası step bölgesidir. Türklerin tarihte iz bıraktıkları yer burasıdır. Ama ama orijinal, yani çıktıkları yer burası değildir.
Evet. İlk izler orada.
e, daha yukarı.
Çıktıkları yer şurasıdır.
Daha yukarı.
Daha yukarısı ormanlık alanlar. Şimdi e, Çinliler, Türkler soğuk alanlardan gelen kişilerdir. Göz çekikliği de buradan gelir. Çünkü göz kapakları yağlıdır. Kalın göz kapakları vardır. Buradan gelir bu. Şimdi e, Altay ırklarının mevcudiyeti biliniyor. Bir de bunların konuştuğu diller biliniyor. Dolayısıyla bunlar tamamen bir coğrafi izolasyondan geliyorlar. Fakat ondan sonra stepe uzanmalarıyla, özellikle atın ehlileştirilmesinden sonra, ha şimdi bakalım at ne zaman ehlileştirilmiş? Değil mi? İlk defa buraya bakıyoruz. Atın ehlileştirilmesi, bir dakika ben galiba yanlış şeyi açtım. Şurayı açmam lazım. Heh. Şuraya. Heh. Şimdi atın, bakın Derevka atı ilk defa dört milattan önce üç bin beş yüzde atın ehlileştirilmesini ilk defa Hint Avrupalılar yapıyorlar. Karadeniz kuzeyinde. Bunun Çin'e varması, yani ehil atın Çin'e varması milattan önce ikinci binde cereyan ediyor. Demek ki bu Türklere aşağı yukarı milattan önce üç ile üç bin arasında geliyor. Demek ki Türklerin yaşadıkları yerlerden dışarıya çıkmaları iki bin ile üç bin arasında. At sayesinde. Şimdi at olmadığı zaman, siz Orta Asya'yı ne kadar bilirsiniz sevgili seyircilerim bilmiyorum. Ben on sene çalıştım Orta Asya'da. Yani benim Amerikan Bilimler Akademisi'ne seçilmemin sebeplerinden biri de Altaitler üzerinde yaptığım çalışmalardır.
E, dolayısıyla ben bir ucu Moğolistan, bir ucu açlık stepleri denen Kırgız stepleri, efendim güneyi Himalayalar, kuzeyi Altay Dağları olan bir bölgede epey dolaştım. E, bu bölgede dolaştığınız zaman özellikle Altaylara gittiğinizde e, Türk ırkı diyebileceğiniz çok da fazla karışmamış ama Ruslarla karışmış ama e, şeylerle karışmış, Baykal Gölü'nün güneyindekilerle karışmış bir insan topluluğu görüyorsunuz. Fakat onlar bizden çok farklılar biyolojik olarak. Görün yani fenotip olarak çok farklılar, çok değişmişler çünkü. Şimdi burada Türk ırkı yoktur demek bilimsel olarak yanlış. Çünkü mensup oldukları bir Altay zümresi var. Bu Altay zümresinin kendine has biyolojik özellik, fenotip özellikleri var. Bu fenotip özellikleri bilinen özellikler. Buna dayanan, bu fenotip, buna dayanan demeyelim, buna paralel olarak gelişen lingüistik özellikleri var. Ona paralel olarak gelişen kültür özellikleri var. Bu adamların belirli yaşayış şekilleri var. Kendilerine has. Ve çok ilginçtir mesela biz Kızılderililerle, biz dediğim ya Türkler, oradaki Türkler Kızılderililerle akraba. Ama bu akrabalık o kadar eskiye dayanıyor ki. Kızılderili biliyorsun Fatih biraz önce üç ırk saydı. Diyecektim dördüncüyü niye unuttun? Bize Kızılderililer var. Onları ayrı ırk olarak ele almak on dokuzuncu yüzyılda modaydı. Hmm. Fakat şimdi ortaya çıkıyor ki bunlar Altaylılarla akrabalar ama fenotip olarak ayrılmışlar. Mesela Kızılderililer kösedir ama hepsi değil. Mesela Kanada'nın kuzeybatısında yaşayan ve balıkçılıkla geçinen Kızılderililer bayağı sakallı adamlardır. Bizim Türkler kadar yani bir Hint Avrupalılar kadar kıllı değillerdir. Ama sakallı ve böyle Cengiz Hanvari bıyıklı adamlardır. Kanularında resimleri vardır bunların. Dolayısıyla biyolojik olarak e, Sayın Akyüz'ün söylediği doğru değil.